Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ama böyle Hiç memnun değilim ben buradan ya.
Kızlar bir sessiz olun, vlog çekimi yapıyorum. Ee, biz şu an Tofaş'la e, bir yere kadar gidiyoruz. Şimdi arabayı inceleyeceğiz. Ee, bu araba, evet Gülsüm gösteriyor arabamızın önünü. Evet. Evet, arabamızı görüyorsunuz şu an. Ee, teybini aç, teyip, teyip. Radyo. Evet, bu araba kırk liraya doluyormuş. Biz e, yüz elli falan çıkardık.
Evet, bayağı bir para çıkardılar.
Evet. E,
Kendini hesap etme.
Zannettiler ki benzin.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şu an
Bence yapma bunu Fazilet.
araba hararet yaptı Gülsüm.
Hayır, bu
Gülsüm'ün de harareti var, evet.
canlı yayın değildir umarım. Evet.
Herkes araba peşinde, ben vlog peşindeyim.
Allah Allah.
Aha, arabanın harareti var, yanıyor.
Selamun hello.
Ay, merhaba.
Merhaba.
Dumanları çek yavrum. Evet.
Bir de beni çek.
Bir de
Kıpkırmızı beni çek.
Aşk.
Reyhan'ı çek.
Fazicim ne yapıyorsun?
Ee, arabamız hararet yapmış. Ben e, bu şişeyi aldım. Su koyacağım içine. Çünkü cami var yanında. Camiden yapacağız.
Lütfen arabamıza da odaklamak istiyorum. Hadi Fazicim.
Benjamin saklımda hep Benjamin. Önce akıl lazım sonra Benjamin. Evet arkadaşlar, arabamıza e, suyumuzu koyduk. Hararetini aldık. Yolda kalmamız bitti. E, ama akşam oldu, görüyorsunuz. Evet. Ve biz anca eve gidiyoruz. Pes.
Söyleyeyim kimi sevdiğini elleriyle gösterecekler el alem el alem. Okuttum bro.
Okuttum bro.
Okuttum bro. What? Okuttum bro. Here we go, say, uh, Tekno arabesk, kafa trap, hepsi.
Evet arkadaşlar, sonunda Samsun'a gelebildik. Ee, bir sürü olay yaşadık. Bir sürü bir sürü. Bugünün tarihini kızlara kazıyın dedim resmen. Ama eğlendik mi? Eğlendik. Sabır ettik mi? Ettik. Ve Samsun'a geldik. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Bay bay.